Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün ekmek yapacağım. Evde ekmek nasıl yapılıyor? Sizlere de tarifini vereceğim. İnşallah sizler de severek, beğenerek yapacaksınız. Şimdi ekmek malzemelerimi söyleyeyim. Sadece un, maya ve tuz. Az bir de zeytinyağı koyacağım, sıvı yağ. Şimdi ben bu ekmeğimi yaş maya ile yapacağım arkadaşlar böyle. Şimdi şöyle yaş mayamı, bir tane yaş mayamı elimde şöyle ufaladım. Suyum ılık. Burada 5 bardak suyum var. Önce şöyle bir mayamı bir eriteyim güzelce. Mayamı şöyle erittim arkadaşlar. Şimdi burada bir bardak su koydum ya. Şimdi bir 3 bardak su daha koyacağım. Şöyle. Şöyle çeyrek çay bardağı da sıvı yağım var. Onu da koyuyorum ki sıvı yağında hani ekmeklerimiz yumuşak olsun diye. Şimdi burada 8 su bardağı unumu eledim, hazırladım. Bakalım ne kadar gidecek. Bismillahirrahmanirrahim. Minnak minnak ekmekler yapacağım bugün. İnşallah sizler de seyreder ve sizler de yaparsınız. Yorumlarda yazarsınız. Yapıp beğendiğinizi söylersiniz. Ben de çok mutlu olurum o zaman. Tuzumuzu unuttuk bu arada. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı da tuzumu koydum. Hamurumuzu güzelce yoğuracağız şimdi. Şimdi tezgahımda hamurumu güzelce bir yoğurayım. Hamurumuzu şöyle güzelce yoğurduk arkadaşlar. 8 bardak un, 3 bardak su ile çok güzel bir hamurumuz oldu. Pürüzsüz bir hamur. Şimdi mayalanmaya bırakıyorum.
Bir yarım saat mayalanacak. Havalar çok sıcak olduğu için yarım saatte mayalanır. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayaya gelmiş gördüğünüz gibi. Çok güzel olmuş. Şöyle hamurun havasını bir alalım. Şöyle küçük ekmekler yapacağım için küçük küçük bezeler alacağım. Şöyle hepsini eşit bir miktarda ayarlayayım. Bezlerini şöyle yaparak şöyle ayarlayalım. Şimdi bezlerini aldım. Burada biraz mayalanmalar gerekiyor. Şimdi üzerlerini bir örteyim. 10-15 dakika bir mayalanması gerekiyor. Bezelerimi şöyle açıyorum arkadaşlar. Şöyle bir de ince naylon örttüm üzerine kurumasınlar diye. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmışlar. Mayaya geldiler. Şimdi ekmek yapımı aşamasına geçiyorum. Şöyle hafif un serpiyorum. Şöyle. Şöyle yapıp minnak ekmekler bunlar şöyle. Tepsime alıyorum. Bu ekmeği yapmak çok kolay arkadaşlar.
İnce naylonla kapatıyorum. Ve şimdi güzelce kabarmasını bekliyorum. Ekmeklerimizin hamurları böyle güzelce kabardı. Şimdi bir tane yumurta sarısı, bir yemek kaşığı da yoğurtla güzelce şöyle çırpacağım bunları. Üzerlerine süreceğim. Siz bunu sürmek istemezseniz arkadaşlar, pidenin üzerine yaptığımız hamurlu bulamaç deniyor ya, ondan sürebilirsiniz. O da güzel olur. Suyla da ıslatabilirsiniz. Fırınımı açtım bu arada. 200 derecede ısınıyor. Tamam, şimdi ben şöyle jilet kullanacağım arkadaşlar. Siz keskin bir bıçakla da yapabilirsiniz bu çiziyi. Şöyle çizik atacağım ben. Şöyle verevine yaptım ben çiziyi. Siz isterseniz dik de yapabilirsiniz. Şöyle. Biraz daha derin çizgiler yapalım. Şöyle. Evet. Şimdi ben susamlı ekmeği çok seviyorum arkadaşlar. Susam yapacağım üzerine. Severseniz siz de susam yapın. O ikisini bırakacağım. Osman sevmiyor susamlı. Osman'a şöyle üzerlerine de un serpeceğim.
Şimdi ısınmış olan fırınıma, 200 derecedeki ısınmış olan fırınıma gönderiyorum. Şimdi bir de püf noktasını gösteriyorum. Kaynatmış olduğum sıcak suyu, kaynamış olan suyu şöyle fırının içine koyacağım ki ekmeğe buhar yapacak ve çıtır çıtır bir ekmeğimiz olacak arkadaşlar. Ekmeklerimiz kızardı. Nar gibi. Biraz soğusun, ondan sonra sunumunu yapacağım. Evet arkadaşlar, ekmeklerim soğudu. Şöyle göstereyim sunumunu da size. Gördüğünüz gibi altı üstü çok güzel kızardı. Görüyor musunuz yumuşaklığını? Mis gibi ekmek. Şöyle de böleyim, göstereyim. İç dokusunu da göstereyim size. Henüz tam soğumadılar. Daha sıcak. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz ekmeklerimi yorumlar bekliyorum. Kendi ekmeğinizi kendiniz yapın artık. Bu kadar kolay ekmek yapmak evde arkadaşlar. Evet, ekmeklerimi beğendiyseniz yorumlar bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni videolarımda, yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.